Selam Queenlerim. Bugün sizlerle beraber Emre, Emre ile nişanlanıyoruz. Çok heyecanlıyım. Şimdi ben e, böyle kıyafetlerimi falan size göstereceğim. Evet Queenlerim, çok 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 heyecanlıyım gerçekten. Hemen bir şekilde e, başlayalım. Şimdi Queenlerim, gördüğünüz gibi evimi ben böyle yerleştirdim ve çok heyecanlıyım şu an. Şu an Emre gidecek, kıyafetlerini falan giyinecek evde ve beni istemeye gelecek. Yani istemeyle nişanı birleşik yapmaya karar verdik. Ee, ve şimdi o zaman başlayalım. Emre gitsin, biz de hazırlanalım. Evet Queenlerim, şimdi size kıyafetimi göstermeden önce duş yapacağız. Yani duşa gireceğiz ve e, hemen girelim. Ve duşumu yapacağız. Evet. Evet Queenlerim, şimdi duşumuzu yaptık ve size kıyafetimi gösteriyorum. Hazır mısınız? İşte bu Queenlerim. Çok beğendim bunu. Bir de düğün kıyafetimde böyle mor rengi bir şey olacak. Şimdi bunu ben giyinip o zaman geleyim. Evet Queenlerim, şu an giyindim ve bence çok güzel oldu. Şimdi nişan için e, gideceğim ve böyle makyajsız falan gidemem. Makyaj süreceğim şimdi. Sadece gloss süreceğim. Allık falan sürmüştüm. Evet, glossumu da sürdüm. Şimdi Queenlerim, Vanilya'yı uyandıracağım. Vanilya, hadi kalk bakalım. Düğünüm var bu gece. Evet. Evet Queenlerim. Şimdi Emre beni istemeye gelecek. Kapıya aşağıya inelim o zaman. Evet Queenlerim, şimdi istemeye geldi. Ve King falan e, gelmesini bekleyeceğim. Onlar e, onların gelmesini bekleyeceğim şu an. Evet Queenlerim, Emre geldi ve Emre çok... Ay bir dakika. Evet Queenlerim, şu an her tanıdığım kişiler burada. Ezel falan. Ezel Queenlerim gelemedi ama şu an nişan, ben düğünde geleceğim dedi. Ee, çünkü işi varmış. O yüzden şimdi bekliyoruz. Vanilya in bakalım sen. Benim kucağıma gel Vanilya. Safi'nin kucağına hadi. Evet şu an Emre geliyor. Dın dın. Arabası Evet şu an ailesini de getirdim. Buyurun. Merhaba. Al bakalım aşkım. Teşekkürler. Merhaba, merhaba. Merhaba kızım.
Merhaba merhaba. Sonda kaldın babacığım, geç. Buyurun. Buyurun geçin. Burası salonumuz. Geçin buyurun. Merhaba karıcığım. Hadi geçin çocuklar, önden geçin. Yok yok teyze sen geç. Şöyle oturayım halamın yanına. Hadi o zaman biri geç. Tamam. King gel. Anne bu kim? Anneciğim. Nişan vardı ya. Biz de unutmayın be. Çocuklar siz oraya geçseniz. Tamam. Merhaba. <clears throat> Ben şöyle şu çiçeği şuraya koyayım. Ben size bir kahve yapmaya gideyim. Queenlerim. Evet Queenlerim, şimdi geldim. Tuz aşırı koymak istemiyorum. Kocacığıma kıyamayacağım. Evet Queenlerim, şimdi kahveleri döktüm. Şeffaf olduğu için görünmüyor. Evet, üstüne de böyle tuz kattım. Evet Queenlerim, o bunun böyle işaret görüntüsü. Bu da benim. King, Millie, ben, Safi, Granger falan onlara koydum. Şimdi alta iniyoruz Queenlerim. Ben çok heyecanlıyım. Queenlerim de ben böyle şarkı söylüyorum bazılarında. Çünkü böyle heyecanlı an olsun diye. Çünkü ben şarkı koyamıyorum. Beautiful, and a beautiful, beautiful, and a feeling, and a feeling, and a feeling that I find a girl, and a feeling. Ya ne gülüyorsunuz kocacığıma ya. <laughs> Güzeldi kahven. Ellerine sağlık kız. <laughs> Şöyle ben fincanları şuraya koyayım. Şöyle. O zaman Allah'ın emriyle kızımız Queen'i Emre'ye veriyoruz. Yes! Yes! Yes!
Aşkım seni çok seviyorum. Böyle bir mutlu anım olmamıştı. Hadi gelin arkamızdan, sürprizimiz var. Geliyoruz, geliyoruz. Geliyoruz, geliyoruz. Anneciğim, babacığım siz önden geçin. Siz kim oluyorsunuz acaba? Ben Queen'in e, şeyin arkadaşıyım. Hadi geçelim. Buyurun teyzeciğim. Ben şöyle geçeyim. Çekil Safi ya, benim kocam gelecek yanıma. Çekilim. Oha, oha.